Rüyada koyun sağmak, bolluk ve bereket, nimet, rızık ve güzel gelişmeler biçiminde öne çıkar. Özellikle hayırlı işlerin yaşanacağı ve bu durumun hem iş hem de özel hayatta gerçekleşeceğine dair işarettir. Rüyada koyun sütü sağmak. Rüyada koyun sütü sağmak zengin olmak ve hastalıklara karşı şifa bulmak şeklinde yorumlanır. Aynı zamanda uzaklara yapılacak bir yolculuk ile beraber buradan gelecek güzel bir haber şeklinde delalet eder. Rüyada beyaz koyun sağmak. Rüyada beyaz koyun sağmak rüya sahibi için saygınlık ve itibar olarak ifade edilir. Bunu kazanmak için rüya sahibinin iş hayatına büyük bir mücadele vereceği yönünde yorumlanır. Aynı zamanda rakiplerini de bu şekilde geride bırakacağına dair yorumlar ön plana çıkar. Rüyada birinin koyun sağdığını görmek. Rüyada birinin koyun sağdığını görmek rüya sahibinin çözülmesi gereken birçok problemi olduğuna yönelik yorumlanır. Özellikle bu problemi çözmek için etrafındaki insanlardan destek göreceği yönünde delalet eder. Rüyada birden fazla koyun sağdığını görmek. Rüyada birden fazla koyun sağdığını görmek güzel gelişmeler ve rüya sahibinin hayatında değişim olarak ele alınır. Ayrıca yeni insanlarla tanışmak, sohbet etmek ve yeni yerlere gitmek olarak ön plana çıkar. Kısa zamanda elde edecek olan yüklü bir miktar para biçiminde yorumlanır. Bereket ve bolluk üzerinden hayırlı olayların gerçekleşeceğine dair yorumlar yapılır. Rüyada kuzu sağmak. Rüyada kuzu sağmak bereket, nimet, güzellik, rızık ve şifa gibi durumlar ön plana çıkar. Bu konuda önemli başarılar elde ederken hayatında güzel gelişmeler meydana geleceğine dair yorumlar ifade edilir. Kısa bir zaman içerisinde mutlu haberlerin rüya sahibini bulacağına dair yorumlar öne çıkar.